Tuzla Belediyesi Kent Konseyi ve Tuzla İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün ortaklaşa düzenlediği Madde Bağımlılığı Paneli Tuzla Belediyesi Nikah Sarayı ve Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Panelin açılış konuşmasını yapan Kent Konseyi Başkanı Ergül Özdemir, "Gençliğimiz ne kadar sağlıklı olursa Türkiye'nin geleceği o kadar güzel olacak" dedi.
Bizler ailelerimize sahip çıkıyoruz. Geleceğimize sahip çıkıyoruz. Geleceğimizin daha iyi oluşması. Tabii bizim geleceğimiz siz gençlerle beraber inşallah daha iyi bir noktalara gelecek. Gençliğimiz ne kadar sağlıklı olursa bizim geleceğimizde, Türkiye'mizin geleceği o kadar güzel olacak.
Panele konuşmacı olarak katılan İstanbul Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nden Komiser Uzman Psikolojik Danışman Uğur Evcin, bağımlılığın bir süreç olduğunu, bir anda ortaya çıkmadığını vurgulayarak sözlerine şu şekilde devam etti.
Madde kullanımı bir süreç. Aslında bir anda ortaya çıkan bir davranış değil. Ama e, bu süreci ister istemez ön plana çıkartan hususlar var. Şimdi biz tabii ki illegal maddeler üzerinden konuşuyoruz. Yani satışı yasak olan, kullanması ve bulundurması yasak olan maddeler üzerinden konuşuyoruz. Fakat bu maddelere geçişte en önemli unsur sigara ve alkol davranışı. Bakın bizim yüz elli kişilik bir nezarethanemiz var. Gün içerisinde yaptığımız operasyonlarda buraya aldığımız kullanıcılar ve satıcılar var. Onlarla da tabii çeşitli yasal çerçevede e, önlemeye katkısı olması için görüşmeler yapılıyor, mülakatlar yapılıyor. Bakın buradaki verilerden bir tanesi şu. Madde kullanan kişilerin yüzde doksan beş civarı, yani yüzde doksan beşi diyelim, sigarayla bu maddelere geçtiklerini ifade ediyorlar. Vurgulanması gereken husus, yani baştan beri aslında söylediğimiz şey, en etkili e, davranış burada e, bu maddelere hiçbir şekilde e, başlamamaktır. Şu unutulmamalı, madde kullanım problemi hiçbir dönem hangi ülkede olursa olsun ortadan kaldırılmış bir sorun değil. Sadece yapılan etkin mücadelelerle en aza indirgenmiş bir sorun. Madde bağımlılığı bir süreçtir ve bu süreçte madde kullanımını artırmak zorunda olduğu için bir taraftan daha fazla madde kullanması gerekir ve daha fazla paraya ihtiyaç duyar insan. Ve daha fazla parayı bulabilmek için artık ailesi onun için yeterli değildir. Artık kişi hırsızlık yapmaya başlar, farklı suç olgularına dönüşmeye başlar. Bu neyi ön plana çıkartır? Demek ki madde kullanım sorunu diğer sorunlarla da birliktedir.
Kent Konseyi Kadın Çocuk ve Aile Çalışma Grubu Başkanı Funda Ayla şunları söyledi.
Biliyorsunuz toplumumuzun en küçük bireyi aile. Aileyi de genelde kadınlara emanet ediyoruz ve çocukların yetiştirilmesi için. E, kadınlarımızın bilinçlenmesi gerekiyordu madde bağımlılığı konusunda. E, bu amaçla başladık. Daha sonra okuldaki e, rehber öğretmenler, okul aile birlikleri ve okuldaki eğitmenlerle birlikte devam edeceğiz projemize.
Madde bağımlılığı panelinden çıktınız. Panelle ilgili yorumlarınızı alabilir miyim?
Öncelikle e, ilçemizde bazı e, bu konuda pek Şahit olmadık bu olaylara ama olduğuna eminiz. Çünkü böyle duyumlar alıyoruz. Bazı arkadaşlarımızın bu konuda şikayetleri olduğunu duyuyoruz. Biz onlara yardım etmek istiyoruz ama e, bu konuda nasıl yardım edebileceğimizi bilmiyorduk. Bu seminerde de biz arkadaşlarımıza nasıl yardımcı olabileceğimizi öğrendik.
Bence öncelikle öğrencilerin de fikirlerini almaları lazım. Çünkü bu hani bu madde bağımlılığının ana sebebi öğrencilerden kaynaklanıyor. Hani öğrenciler başlıyor çünkü birbirlerine öğrenciler yayıyor. Hani sadece topluma yönelik yapılırsa olmaz. Direkt öğrencilerden en alt kademeden başlandığı zaman bu yapı daha hızlı ilerlemesi engellenir bence. Ben bu yönde çalışmalar yapılmasını benimsiyorum. Hani daha çok öğrencilerin yeni fikirlerini üzerinde çalışılırsa daha hızlı, verimli çalışmalar alınabilir.
Panel to- e, hepimiz açısından verici ve e, eğitici geçti. Ben en azından kendi adıma öyle düşünüyorum. E, Panelde gençliğe yönelik madde kullanımı, işte madde kullanımının e, önlenmesiyle ilgili de birkaç konuya değinilse daha da iyi olurdu diye düşünüyorum. Ama güzeldi.
Panele katılımcı olarak Tuzla Belediye Başkanı Doktor Şadi Yazıcı'nın eşi Doktor Fatma Yazıcı ve diğer yetkililer katıldı.